Biz tatil.
Biz tekrar geldik. Nasılsın?
İyiyim.
İyi misin?
Evet.
Neler yapıyorsun?
Bak.
Bugün ne yaptın? Bu ne? Ah!
Biz
Ama bu gözüküyor ama şimdi biz beyaz ışık tutacağız. Bakın Muhammed Ali ile el feneri yaptık. Yeni bir oyuncak yaptık. Size göstereceğiz. Şimdi Muhammed Ali el fenerini tutsun, daha güzel gözükecek. Koy bakalım. Hı. Neler var burada? Göster bakalım bu denizde.
burada burada
Hı.
donacı burada.
Sarı balık var, ahtapot var. Mavi ahtapotu da göster el feneriyle. Koy.
Tamam.
Koy el fenerini.
Şurada.
Ellerimizin haline bak. <laughs> Hadi mavi ahtapot arkadaşlar, bakın ne güzel gözüküyor. Deniz yıldızı nerede? Neredeydi? Burada kırmızı, o kötü olmuş. Şu nerede? Şurada vardı bir tane mavi. Mavi deniz yıldızı vardı. İşte burada. Başka? Mor balığı da bul. Mor balık nerede?
Burada.
Evet, işte mor balık. Kırmızı, sarı balık nerede? Sarı balık. Sarı balığı da bul. Şu köşedeydi.
Hey, işte burada.
Hadi göster. Dur düzelteyim.
İşte burada.
İşte burada sarı balık. Çok güzel gözüküyor.
Ben bir şey unuttum.
Neyi unuttun?
Bak.
Hadi göster bakalım. Dur yardımcı olayım.
Bak. Bu.
Ha, mor balık. Evet, kırmızı balığı göstermedin. Gösterdin mi? Ah evet, bakın kırmızı balık. Ver ben de göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu el fenerimiz. Bu el feneriyle buradaki...
O ben düşeceğim.
Heh, sen göster oradan.
Arkadaşlar.
Sen oradan göster ben.
Arkadaşlar bu birinci.
El feneri, evet. <laughs> Gel ben şimdi göstereceğim. Bir de ben göstereyim. Sen gösterdin ya. Bakın bu el fenerini böyle koyuyorsunuz.
Yok.
Buradan böyle bütün balıkları daha güzel görüyorsunuz. Bakın burada sarı bir ahtapot var.
Yok.
Burada mavi balık var. Bunlar yosunlar. Siz de evde böyle güzel yapabilirsiniz. Hadi gel arkadaşlara bay bay yapalım.
Anne.
Efendim.
Ben aşırı
Göstermedim mi? Bir dakika, tamam. Burada da mavi ahtapot var.
dedim ben düşeceğim.
Tamam, bay bay yapalım, öyle göstersen bana. Hadi.
Aman onu da bir baba görüşürüz.
Öpücük, kokulu öpücükler at. Hoşçakalın. Sizi seviyoruz. Ellerini de göster. <laughs> Bu nasıl el ya? <laughs> Hadi bay bay.